Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir e, cips tarifi vereceğim. Evet, başlayalım. Arkadaşlar ilk önce e, kendinize küçük bir tabakta şey alacaksınız, yoğurt. Yani normal yoğurt da olabilir, istediğiniz yoğurt olabilir. Şimdi malzemeler: nane, pul biber ve tuz. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar e, ilk önce şu şeyden dökeceğiz. Şöyle fazla dökelim, biraz güzel olsun. Arkadaşlar acı biberi ne kadar koymak istiyorsanız o kadar koyun. Hatta koymayabilirsiniz. Şöyle koyacağım, ben fazla koyacağım. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi şöyle tuzlayalım biraz. Tamam. Şimdi arkadaşlar ee, şunu alacağız. Şöyle yavaşça dökeceğiz. Şöyle dökelim. Acıkmış. Allah, bacağıma döküldü. Şimdi bu karışımı karıştıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar görünüşü biraz kötü. Şöyle. Gözüküyor mu size bilmiyorum ama şöyle bir görünüş aldı. Şunu şöyle karıştıracağız. Birazcık bekleyeceğiz. Karıştıralım biraz daha. Şöyle. Şimdi e, tadına bakalım. Oldu şimdi arkadaşlar. Bitti yani. Şimdi şöyle bir cips. Bu arada Pringles kullanıyorum ben. Arkadaşlar muazzam, çok güzel. Arkadaşlar bunu sevenler yaptıysanız, çok sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videolarıma da lütfen şey yapmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.